Kenarda son hazırlıklar tamamlandı. Onay verildi. Maçın hakemi ilk düdüğünü çaldı, mücadele başladı. Emrecan Terzi kullandı taç atışını. Okoro. Okoro'nun pası hatalı oldu. Araya giren ve top almaya çalışan Barış. İçeriye girdi Barış. Ceza sahasına pas verecek. Barış vuruyor ve gol! Barış ve gol! Üçüncü dakikaya girerken Eminevim Ümraniyespor öne geçiyor. Savunmada çok büyük bir hata. Barış Ekinciler topu ağlara gönderiyor. İstanbul'da maç golle başladı Ümraniye'de. Üçüncü dakika. Barış Ekinciler kaleci Ender'i mağlup ediyor ve skor bir sıfır. Maç adeta golle başladı. Maç bir sıfır başladı Ümraniye'de. Beni Ender kalede dikkatli. Beni kaleye doğru gönderdi. Kaleci uzandı Ender. Sağ kanatta Beni. Beni yapıyor ortayı ceza sahasına, Atalay gitti, bir çarpışma, iki oyuncu birden yerde. Maçın hakemi oyunu durdurdu. Beyaz noktaya gösterdi, öyle tahmin ediyorum. Karar penaltı bu arada, sağlık ekibi oyun alanına davet ediliyor. Atalay'ın tedavisi kenarda yapılırken ikinci gol şansı ve top ağlarda. Farkı ikiye çıkaran gol sevgili futbol severler. Skoru iki sıfıra getiriyor Barış. Beni. Hoti, Beni hareketlendi. Beni süratli. Beni girdi araya, top aldı Beni. Pasını verdi. Savunmaya çarptı top. Sağ kanatta Batuhan. Tekrar Oğuz'da. Oğuz içeriye girecek. Batuhan girdi araya, top aldı. Batuhan bir de çalım attı. Batuhan içeride. Batuhan pas çıkardı. Kale sahasına. Gol! Top ağlarda. Top ağlarda üç sıfır. Üçte birlik bölüm geride kalıyor. Barış maça yarım saatte damgayı vuruyor. Ümraniye'de otuzuncu dakika. Farkı üçe çıkaran gol. Batuhan'ın katkısı çok büyük. kırk bir dakikalık bölüm geride kaldı. kırk ikinci dakika. Orta içeriye. Cihan. Yüksek bir top içeriye doğru. Savunma yine kafayla müdahalede bulundu. Çaprazdan bir şut yandan dışarıya. Gökhan. Sağ kanatta Bilal. Bilal top hareket halinde, Seviyor Soku hemen yanında Bilal pasını verdi Adeola. Adeola döndü, vuruşunu yaptı. Kaleci uzandı. Cihan. Hoti geldi topun üzerine. Hoti kaleye doğru gönderiyor. Ve yandan dışarıya.
Atalay. Seviyor Soku. Yerde kaldı. Serbest vuruş. Soko hemen kullandı. Atalay. Pasını verdi Hoti'ye. Hoti kaleye baktı. Hoti vuruyor ve mükemmel bir gol. Hoti'den mükemmel bir gol. altmış sekizinci dakika. Serbest vuruş hemen kullandı Ümraniyesporlu futbolcular. Hoti nefis bir gol attı. Adeta ölçtü biçti attı Hoti. Dakika altmış sekiz. Benim. Benny'den çalım. Benny iki oyuncunun arasından pasını verdi. Seviyor Soku yerden köşeye doğru gönderdi dışarıya. İçeri girme hazırlığında Kosoko çizgiye indi. Kosoko bir çalım da attı. Bilal girdi araya. Kosoko Bilal'le mücadelesi Bilal. Kosoko mücadele bırakmadı. Girdi araya, top aldı. İçeriye doğru gönderdi arka tarafa. Bir vuruş. Top yandan dışarıda. Benny. Arka tarafa Seviyor Soku bu kez attı. seksen dokuzuncu dakika az önce zor pozisyondaydı. Sevgili seyirciler dışarıya atmıştı. Bu kez daha zor pozisyonda skoru beş sıfıra getiren golü kaydetti. Ömer Tolga Güldibi Ümraniye'de son düdüğü çalıyor ve mücadele tamamlanıyor.